Her günahta küfre giden bir yol var. Şimdi insan günaha alışa alışa, Suat amca, alışa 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 artık yavaş yavaş günahla yaşamaya başlıyor. Böyle iç içe girmeye başlıyor. Vicdanı, yüreği artık yani sızlamamaya başladığı anda tehlike çanları çalıyor demektir. Tehlike çanları çalmaya başladı. Bundan sonraki serüven şu şekilde devam eder. Artık inandığı gibi yaşamaz, yaşadığı gibi inanmaya başlar. Bakın İmam Şafii rahimehullah bize bu süreci nasıl anlatıyor? Diyor ki günahın en zoru başıdır. Başı. En zoru başıdır. Gerçekten kendimiz de bu noktada test etmişizdir. En zoru başıdır. Yani girerken böyle kanter içerisinde kalırız. Dedi ki sonrasında kolaylaşır. Sonrasında sıradanlaşır. Sonrasında alışır. Sonrasında tatlanır. Lezzet dalmaya başlar. Sonrasında kalbe yerleşir ve sonrasında kalp başka bir haramı aramaya başlar. Bu süreci bize resmetti. Yani İmam Şafii rahimehullah burada zikretmediği ama acizane benim oraya sokuşturacağım bir hakikat daha var ki İnsan artık günahı savunmaya da başlar. Savunmaya. Allah göstermeye. Faiz biliyorsunuz Allah ve Resulüne savaş açmaktır. Şimdi daraldım bunaldım bir şekilde girecek oldun. Ne yapıyorsun? Kanter içerisinde. Yani yapsam mı yapmasam mı bir mümin bunu düşüne düşüne en sonunda belki şeytan uyup yapıyor. Sonra ne yapıyor? Artık girmeye devam ederse alışıyor, sıradanlaşıyor. Belki de Allah göstermeye artık faizin savunucusu haline geliyor. Yani yapıyorum ama sor bakayım niye yaptım diyor ya. Yani anlatmaya başlıyor. Artık faizsiz bu işler olmuyor demeye başlıyor. Baştaki hassasiyet tamamen devreden çıkıyor ve sonra savunmaya başlıyor. Bakın bütün günahlar için bizim ehli sünnet inancımız gereği hangi günahı işlersen işle helal saymadığın müddetçe dinden çıkmazsın. Ama şöyle de bir hakikat var ki her günahta küfre giden bir yol var. Yani bu yol seyredenler için sonu kendisini hoşuna gitmeye bir şekilde bekler.